Milattan önce 800 ile milattan sonra 870 yılları arasında Malta, adadaki varlıklarına dair belirgin izler bırakan ve art arda gelen uygarlıkların beşiği olmuştur. Milattan önce 8. yüzyılda Fenikeliler adaya gelmesi, tarih öncesi çağların sona ermesi ve Malta'nın tarih sayfalarına girmesinin müjdesi olmuştur. Yeni hükümdarlarının ticari becerileri sayesinde Akdeniz komşularıyla artan ilişkiler ve ticaretin getirdiği yararlarla Malta adalarının yalnızlığı da sona ermiştir. Fenikelilerin bölgedeki hakimiyeti milattan önce 5. yüzyılda yavaş yavaş sönmeye başlamış ve yerini onları takip eden Kartacalılara bırakmıştır. Kartacalılar milattan önce 480 dolaylarında Malta'yı devralmış ve yaklaşık 200 yıl hakimiyetlerini sürdürmüşlerdir.